Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün Trendyol Milla'nın çıkarmış olduğu makyaj ürünlerine bakacağız sizlerle birlikte. Bu siparişim bir hafta önce falan elime ulaştı ama benim dilimde bu beyaz yaralar vardır ya, küçük ufak sivilce gibi. Onlardan çıktığı için bir haftadır video çekemiyorum, konuşmakta zorlanıyorum. Çünkü tam dilimin ucunda. Şu anda da konuşurken cümleleri tam çeviremiyor olabilirim büyük ihtimalle. Farklı geliyor olabilir size konuşmam. Bunun da tamamen sebebi dilimdeki yaradan dolayı. Ufacık bir şey kaldı. Artık birazcık daha rahat konuşabiliyorum diye sonunda bu videoyu çekebiliyorum. Çok merak ediyorum ürünleri. Şöyle 5 parça ürün aldım. Fondöten, kapatıcı, maskara, allık ve ruj olmak üzere. Highlighter vardı, dudak parlatıcısı vardı. <laughs> Çeviremiyorum. Highlighter almak istemedim. Highlighter likit highlighter'dı. Hani ben zaten çok fazla likit highlighter kullanmadığım için boşa almak istemedim. Dudak parlatıcısı da bilmiyorum neden almadım. Ruj aldım. Rujları çok güzel görünüyordu ve çok güzel kokuyor. Şimdi sizlerle birlikte bu 5 adet ürünümüzü inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok seviniriz. Şimdi makyajımıza başlıyoruz çünkü gerçekten çok merak ediyorum. YouTube'da ben görmedim. Yani Milla'nın ürünleriyle makyaj yapan kimseyi görmedim açıkçası. Yani YouTube videosu olarak görmedim. Shorts olarak birkaç kişi de gördüm ama tek tek böyle ürünleri deniyorlardı. TikTok'ta birkaç kişi de var. Az önce belki TikTok demiş olabilirim. YouTube'da görmedim. TikTok'ta birkaç kişi böyle çekmiş. Memnun olan da var, olmayan da var. Bakacağız şimdi, beraber deneyimleyeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi makyajımıza geçiyoruz. Şimdi fondötenimizle başlayacağız. Fondötenimiz şu şekilde bir kutuda geliyor. Paketlemesi çok hoşuma gitti. Yani dış ambalajı çok hoşuma gitti. Şöyle bir paketi var. Umarım tenime uyar. <laughs> Bu arada bir taraftan da Trendyol'dan sipariş verdiğim ürüne bakıyorum. Üzüm çekirdeği yağı sayesinde nemlendiren saten bitişli SPF 35 içeren bir fondöten diyor. Şöyle yorumlar var. Yüksek kapatıcılıklı olmadığını söylüyorlar ve sürdükten sonra koyulaştığını söyleyenler var. Bakalım deneyip göreceğiz. Aslında birazcık şey istedim. Videodan önce deneyimlerimi sizle bir taraftan da paylaşayım istedim ama sonra dedim ki her zaman videoda deniyoruz. Daha öncesinde denemeyeyim diye ama sadece maskarayı denemiş olabilirim. Merak ettim. Yani tamamen sizle birlikte ben de deneyimleyeceğim. Şöyle yapalım mı? Elime dökeyim mi? Çok ince bir yapısı var ha. Ha. <laughs> Çok ince bir yapısı var ha. Bana biraz açık mı geldi gene? Bu arada geçen ne denedik biz? BİM'den aldığım ürünleri denedik sanırım. Orada da böyle bir bana açık dedim. Daha sonra cildime oturdu. Hatta buradaki ışıktan dolayı da belki bana ilk başta öyle göründü. Bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bir tarafımı Beauty Blender'la yapayım. Diğer tarafımı fırçayla yapalım. İki tarafı da deneyimlemiş olalım. Yok, çok beyaz değil gibi ya.
Yani evet, dedikleri gibi kapatıcılığı çok yüksek değil. İnce yapılı bir fondöten. Yani cildinizde çok fazla kusur yoksa sanırım beğenirsiniz. Ben genelde fırçayla çok fondöten dağıtmıyorum. Yani bana iz yapıyor gibime geliyor. Ama bakalım bunda nasıl bir izlenim alacağız. Biraz çizgilere falan doluyor sanki. Bu arada makyaj öncesi cildimi falan nemlendirdim. Yani makyajı cildimi hazırladım ama şöyle sanki göz altlarıma falan bir doldu gibi. Ama ince yapılı. Ben ince yapılı fondötenleri seviyorum. Yani çok böyle yüksek yüksek kapatıcılık çok aramıyorum açıkçası. Hani günlük kullanım için. Benim için yeterli oluyor. Bir tane fondöten fırçam var. Diğer tarafımı da fırçayla deneyeceğim. Yani ben şu fırça olayını sevmiyorum bakın. O kadar iz bırakıyor ki ve bu fırça mı iyi değil bilmiyorum. Bu Nivel'in bir fırçasıydı. Ya boya badana yapar gibi. Yani fırçayla sanki çok daha dağılmıyor gibi. Bakın burada ne kadar beyaz duruyorum. O yüzden biz Beauty Blender'la devam edelim. <laughs> Yoksa hiç hoş bir görüntü çıkmayacak ortaya. Böyle fondöteni komple bir cildime yayıyorum şu anda. Şöyle bakın. Bir tık daha belki koyusu olabilirdi. Cildim de böyle ufak ufak pütür pütür sivilceler çıktı ya. Cildim bu aralar gerçekten hiç iyi değil. <laughs> Şu makyaj aynasından neresi görünüyor anlayamadım. Bu şekilde video çektiğim zaman çok zorlanıyorum. Çünkü bazı şeyleri bu tarafa atıyorum kamerada görünmüyor diye ama şeyden öyle bir yansıyor ki belki şu an yatak dağınık hali görünüyor olabilir. Çünkü yorganı kaldırdım, ürünlerimi buraya dizdim. Aynadan şu an ne görüyorsunuz çok net algılayamıyorum. Yani bu taraf dağınık görünüyorsa bilin ki arka plandaki çoğu şeyi bu tarafa attığım için bu taraf böyle görünüyor. Odada çok ayna olması bu yüzden zor oluyor. Şimdi kamerayı şöyle çevirsem burada bir tane ayna var. Buradan bu taraf görünüyor. Biraz bu tarafa çevirsem buradaki aynadan bu taraf görünüyor. Oradakinden bu taraf görünüyor. Gizli bir şey yapamıyorum.
Şöyle söyleyeyim, ben genel olarak aslında beğendim. Ben ince yapılı fondöten seviyorum. Yüksek kapatıcılık arıyorsanız dediğim gibi beğenmezsiniz. Ama ince yapılı bir fondöten arıyorsanız bence beğenirsiniz. Saten bitişli diyor ama herhangi bir saten bitişli bir şey yok gibi. Ay, cildim burada gerçekten bayağı kötü duruyor. Herhangi bir böyle bir parlaklık falan filan yok. Bana kalırsa saten bitişli de değil. Ama cildimde çok fazla kusurum yok. Hani günlük kullanım için bir fondöten arıyorum derseniz bence alınabilir. 200 küsür lira gibi bir fiyatı vardı. Ben bazen öyle bir dalıyorum ki o kadar çok pıt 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 pıt. Böyle. Güzel ya, fena değil. Kullanılır. Şimdi kapatıcımızla devam ediyoruz. Bu arada fondöteni 166 liraya almışım. Kapatıcı 146 lira. Kafein içeren parlak ve nemli bitişli bir fondötenmiş. Pardon, kapatıcıymış. Bendeki Medium Vanilya 304 numarası. Islak mendiller niye bu kadar çok tüy çıkıyor? Şöyle bir concealer'ımız var. Bu arada ben renk tutturma konusunda çok iyi değilim. Ablam bunların uyabileceğini düşündüğü için bu renkleri aldık. Umarım uyar. Yani fondöten fena değil, uydu gibi. Evet, ciltte durdukça daha mı rengi tamamen oturuyor gibi yani bence. Rengi bana fena değil. Evet. Burada şöyle bir. Bu bir tık daha açık olabilirdi sanki ya. Aslında bunu da fırçayla sürebilirdim ama neyse. Aynamı alıyorum. Pıt pıt. Bunu bir tık açığını tercih edebilirmişiz aslında. Oo. Bu bana göre değil. Sanki ama bakayım. Bu tarz kapatıcı olsun, fondöten olsun, yani kapatıcıyı da şeyle, fırçayla uygulayanlara var ama ben tamamen süngerciyim ya. Hatta küçük süngerimi de alayım geleyim. Biz bunu parlak bitişli olarak mı okuduk az önce? Parlak ve nemli diyor. Yani ıslak bir görüntü. Bence değil.
Kapatıcıdan aslında çok fazla memnun olan yok. Yani 10 tane yorumun 8 tanesi kötüydü. Çizgilere çok dolduğunu söylüyorlar. Gerçekten de öyle. Yani kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Ve şu an böyleyse zamana daha çok oturacak çizgilere. Kapatıcılığı orta diyebiliriz. Yine fondötendeki gibi. Yani şöyle makyajı bütün olarak baktığım zaman aslında çok da beğenemedim. <laughs> Yani böyle çok böyle fondöten olsun, kapatıcı olsun böyle çok doluyor sanki çizgilere falan. Yani ne kadar görünüyor kamerada bilmiyorum ama kapatıcı da yine orta kapatıcı diyebiliriz ya. Orta derece gibi. Çok da bir beğenemedim. Bir de şöyle bir şey var. Bir dakika, şu elimdekileri bir yere bulaştırmadan. Bilmiyorum, belki beklediği için mi öyle duruyor ama şişesinde şöyle baloncuk baloncuk duruyor. Sanki oksitlenmiş gibi. Bakın. Ya ben daha önce çok kapatıcı aldım. İlk defa bu şekilde görüyorum. Boncuk boncuk duruyor yani, böyle hava almış gibi. Çok beğenemedim ya kapatıcıyı. Şimdi allıkla devam edelim. Hemen şöyle allıkla alakalı da bir bakalım ne olarak geçiyor. Doğal yağlar içeren nemlendirici ve besleyici krem allık diyor. Bendeki hangi renk? Cherry Bomb 203 numaralı bir allık. Çok tatlı duruyor gerçekten. Bir kokusu yok. Ambalajları da böyle yansımalı. Paketlemeleri çok hoşuma gitti bu arada. Fondötenin şu dış kısmı da çok hoşuma gitti. Yani orta derecede bir makyaj ürünü diyebiliriz yani fiyat performansı olarak bakarsak. Allığın fiyatı ne kadarmış? Allık 158 liraymış. Hatta ben size direkt söyleyeyim. Maskara 153, rujumuz da 186 lira. Yani fiyatına göre ne bekliyorsun derseniz. <laughs> Aslında çok da bir şey beklemiyorum ama bazen gerçekten uygun fiyatlı olup güzel ürünler bulabiliyoruz. Geliyor mu ya? Bir dakika. Ben mi göremiyorum? Ha, evet. Tatlış bir renk. Krem allıkların fırçayı almak çok zor.
Çok yoğun bir pigmenti yok yani fırçayı daldırdığım zaman. Man dedim, nasıl yok lan? Hii. Aşkım çok olmuş. Ben kamerada çok net anlamıyorum. Baksana. <laughs> Nasıl sürmüşüm. Neyse rüzgarda uçar diye. Rüzgarda uçar diye sürdüğüm allık. Ama fırçayı çok daldırmanız gerekiyor. Pıt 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 pıt. Ama allık çok tatlı bence. Biraz da burnuma. Şöyle yapalım. Biraz şöyle üstünden gidip. Yani, kamerada gerçekten çok fazla olduğu görünmüyor ama burada bayağı sürmüşüm. <laughs> Çünkü kameradan bakarak sürünce olmuyor. Orada daha az görünüyor. Allığı beğendim. Allık çok tatlı duruyor ve kontrollü sürebiliyorsunuz. Yani krem allıklar zaten öyle. Yani fırça çok daldırdığımda böyle pat diye kalmıyor. Dağılması kolay. Güzel de duruyor. Renk tonu da fena değil. Sadece düzgünce bir yere bakarak <laughs> sürmeniz gerekiyor. Ay çok şirin, allığın tonunu beğendim. Birkaç ton daha vardı. Ben aslında rengine bakarsak çok böyle kırmızı kırmızı duracağını düşünmüştüm. Belki kamerada bir tık daha pembemsi duruyor ama böyle kırmızıya yakın bir renk. Bir tık korkutmuştu açıkçası beni allık ama böyle tatlı, çok doğal duruyor. Allığı çok beğendim. Zaten allığın paketlemesine ben ayrı bittim ya. Şuna bakın. Çok şirin bir paketlemesi var. Allık güzel. Sürekli elimde ıslak mendil kendimi temizliyorum. Allığı beğendim. Şimdi maskarayı deneyeceğiz. Bu maskaranın şu dış ambalajı Golden Rose markasının bir maskarasına çok benziyor. Hatta fırçası da benziyor. O maskarayı da denemiştik. BİM'e gelen ürünlerde denemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle plastik bir fırçası var. Maskara için ne diyorlar? Birkaç çeşit maskara vardı aslında. Hepsi işte kategorilere ayrılıyor. Ekstra hacim, uzunluk, kıvırma etkili. Ekstra siyah maskara diyor. Bakalım ekstra siyah maskaramıza. Yani şöyle söyleyeyim, ben bir iki kere falan bunu kullandım. Herhangi bir yapışma yapmıyor, ağırlık yapmıyor, dökülme yapmıyor. Fena değildi yani, gün içerisinde herhangi bir zararını görmedim. İki kere sürdüm. Yani üst üste sürdüğünüzde de herhangi bir yapışma yapmadı. Siyahlık olarak güzel. Hatta şöyle yapıp sürsem diyeceğim ama o zaman da tutamıyorum. <laughs> Bir kamerayı göremiyorum, aynayı göremiyorum.
Görüyor musunuz ki acaba? Tek kat da bu şekilde. Ya ben genelde maskarayı hep tek kat sürüyorum bu arada. Herhangi bir yapışma falan yok. Herhangi bir ağırlık da yok. Dediğim gibi herhangi bir dökülme de yapmadı. Maskara da yine fena değil. Kullanılabilir. Üçü bir arada diyor. Ekstra volüm. Gerisi İngilizce yazmışlar. <laughs> Kamerada acaba net görüyor musunuz? Anlayamadım ha. <laughs> Son olarak da ruju deneyeceğiz ama ruju denemeden önce bir dudak kalemi geçmek istiyorum. Rujun kokusu çok güzel. Rujun ambalajı çok güzel. Şöyle bıraktığınızda mıknatıslı. Ve allıkta olduğu gibi bu da böyle aynalı bir paketleme. Buna da bakalım hemen. Geldi. Avokado yağı ile nemlendiren saten bitişli nude, ay, saten bitişli ruj nude karamel 301 rengiymiş bendeki. Ben zaten bu tonları çok beğeniyorum. O yüzden bu tonu seçtik. Yani çok güzel durmuyor mu? Çok iyi. Ben hemen bir dudak kalemi sürüp geliyorum. Şimdi bunu dağıtmaya o kadar kıyamıyorum ki bozmaya. Bir dakika. Dur, ilk sürdüğüm için şu an tam herhalde olmadı. Bir dakika. Rengi güzel. Bunun üzerine böyle bir şeffaf gloss falan da geçtiğinizde çok şirin durabilir. Ya allık, maskara ve ruj gerçekten fena değil, güzel. Ama fondöten ve kapatıcıyı orta derece diyebiliriz. Tabii ki de o fiyata daha iyileri bulunabilir mi? Bulunabilir. Ha, bir daha alır mıyım? Biraz zor. Hani bu fondöten ya da bu kapatıcı bitti de bir kere daha almak ister miyim? Almak istemeyebilirim. Kapatıcının kapatıcılığı çok iyi diye fondöten orta Orta kapatıcılıkta ince bir yapısı var. Ama ben yani bu şekilde fondötenleri tabii ki de seviyorum ama yüksek kapatıcılıklı bir şey arıyorsanız büyük ihtimal beğenmeyeceksinizdir. Dediğim gibi bu fiyata daha düzgünleri, daha iyileri de bulunabilir. Ürünler bu şekildeydi arkadaşlar. Ruj çok güzel. Allık da çok tatlı. Video buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı da aşağıda belirtebilirsiniz. Ben fondöteni belki beğenmedim ama siz çok beğenmişsinizdir. Ya da ben ruju beğendim, siz beğenmemişsinizdir. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.